Efendim Kayseri Konut ve Yapı Fuarı ikinci gününde tüm hızıyla devam ediyor ve her geçen gün alandaki kalabalığın da arttığını söyleyebiliriz. Kayseri'de tam 21 yıldır çeşitli alanlarda ve çeşitli noktalarda hizmet veren Göker İnşaat'ın standındayız. İsterseniz ev, isterseniz iş yeri, isterseniz arsalarınıza yeni revaçta ve pandemiden, depremden sonra hayatımıza daha hızlı giren villa projeleriyle adından söz ettirmeye devam ediyor.
Villa.
Gökhan Bey ile birlikteyiz. Kendisi Yönetim Kurulu Başkanı. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. 21 yıldır Kayseri'de mutlu yuvaların inşasını sağlıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Villa, konut, iş yeri sektörlerinde çeşitli projelerimiz var. Şu anda Kayseri'de 10 farklı yerde değişik projelerle vatandaşlarımıza hitap etmeye çalışıyoruz.
Peki fuar nasıl gidiyor?
Fuar çok güzel. Tokgöz Grup ve ailesine bize buradaki bu fırsatı verdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Farklı bir hava, farklı bir ambiyans kattı sektörümüze. Bundan sonra uzun yıllar daha fazla, daha çeşitli fuarlar olacağını düşünüyoruz. Her dünden bugün daha güzel, yarın daha güzel olacak. Kayserimize güzel katkıda bulunmuş oldu.
Efendim ben şehir hastanesine yakın oturuyorum ve o bölümden geçerken sizin yükselen inşaatlarınızı görüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Kayseri'de hangi bölgelerde inşaat yapıyorsunuz?
Bizim villa konusunda Altınoluk ve Erenköy bölgesi, Becen bölgesi, bina konutlarda Aydınlıkevler, Esentepe, Yakut, Pervane, Şehir Hastanesi bu bölgelerde 2+1'den 4+1'e, 5+1'e kadar bina olarak, konut olarak çeşitli imalatlar yapıyoruz.
Gökhan Bey kısaca diyor ki Kayseri'de hangi manzarayı görmek istiyorsanız, Erkilet'ten şöyle bir Erciyes'e mi bakmak istiyorsanız, şehir manzarası mı görmek istiyorsunuz, Altınoluk'ta tertemiz bir dağ havası mı almak istiyorsanız, nerede oturmak istiyorsanız biz orada inşaat yaparız diyor.
Evet, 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 evet.
Maşallah efendim.
Göker her yerde, evet.
Yapılmayan yer yok.
Çok şükür.
Göker İnşaat, hemen fuara girdiğiniz zaman kapıdan sağa dönüyorsunuz. Kafanızı kaldırdığınızda Göker İnşaat'ın logosunu görüyorsunuz. Buraya geldiğinizde Gökhan Bey ve güler yüzlü personelleri sizinle ilgileniyor ama fuara gelemezseniz size nasıl ulaşırız?
Bize Aydınlık Evler'de satış ofisimiz var. İnternet adresimizden, internetten ulaşabilirler. Instagram'da varız. Ulaşmak istediklerinde her türlü yardımcı oluyoruz.
Ulaşabiliyorlar. Efendim fuarı kaçırırsanız üzülmeyin. Aydınlık Evlere, Göker İnşaat'a bekliyoruz. Oradaki satış ofisine gelirseniz arkamda görmüş olduğunuz ve şu an hali hazırda tanıtımı dönen bütün projelerini gidip yerinde görebilirsiniz ve fuara özel indirimlerle bunlara sahip olabilirsiniz diyelim. Herkesi bu fuara davet edelim.
Evet. Evet. Herkesi bu fuara, Kayseri halkını bu fuara bekliyoruz. Herkese farklı şeyler katacağına inanıyoruz. Kayseradar ve ailesine teşekkür ediyoruz.